Bir zamanlar geleceğin kız grubu olarak görülen aespa bugünlerde sosyal medyada herkesin hedefinde. Peki ne değişti? Aespa neden bir anda bu kadar nefret toplamaya başladı? Gelin bugün bunu konuşalım. Aslında hikayenin kökeni yıllar öncesine dayanıyor. Çıkış yaptıkları ilk günden itibaren aespa'nın varlığı zaten alışılmış bir K-pop grubunun çok ötesindeydi. Gerçeği olağan dışılıkla birleştiren, yapay zekayı sahneye taşıyan, dijital alter egolarla hikaye kuran bir gruptu. Yani aespa sıradan bir müzik grubu değil, yeni bir çağın temsilcisiydi. İşte bu farklılık bazıları tarafından çok sevilse de bazıları tarafından nefret edildi. Fakat bu nefret dalgası son zamanlarda bayağı fazlalaştı. Özellikle son çıkardıkları Rich Man şarkıları sonrasında insanlar grubu ve şarkıyı bayağı eleştirdi. K-pop fanlarına göre Rich Man şarkısının sözlerinde aespa o karakteristik derinliğini kaybetmiş gibiydi. Yapay zeka evrenleriyle tanınan, farklılıklarla öne çıkan o grup bu kez son derece yüzeysel bir temaya yönelmişti. Gösteriş, zenginlik ve lüks. Bu yüzden de Rich Man sanki başka bir grubun şarkısıymış gibi hissettirdi. Birçok dinleyici o şarkıda aespa'yı yapan o gizemli gerilimin tamamen kaybolduğunu söyledi. Şarkının promosyonu için kızlar birkaç programa katıldı ama Good Morning America programındaki sahneleri sosyal medyada bayağı eleştirildi. Çünkü insanlara göre aespa bu programda çok enerjiksiz, uyumsuz şekilde performans sergilemiş ve playback yapmıştı. Hatta bu programdan sonra aespa'nın bu performansı Blackpink'le karşılaştırılmış, kız gruplarına son zamanlarda ne oluyor diye topluluklarda başlıklar açılmıştı. Bana sorarsanız ortada bir playback varsa bile bu muhtemelen S M'in karar verdiği bir şeydir. Çünkü aespa geçmişte defalarca canlı performans sergilemişti. Yani hiçbiri canlı söylemekten çekinen isimler değillerdi. Ayrıca bence bu programın bu kadar eleştirilmesinin bir nedeni de yedek dansçı olmamasıydı. Yedek dansçılar olmadan dev bir sahnede dört kişi dans ediyordu ve sahnedeki o boşluk bence enerjiyi azaltıyordu. Bir de kızlar gerçekten son zamanlarda çok yoruluyor. Bir albüm bitmeden diğeri başlıyor. Bu kadar yoğun bir programda yüzde yüz verimle dans etmek bence çok zor ve bunu da son zamanlarda herkes hissetmeye başladı. Kısacık bir araya giriyorum. Videolarım için çok emek veriyorum. Bu yüzden beni takip etmeyi unutmazsanız da çok sevinirim. Teşekkürler. Şimdi konumuza geri dönecek olursak, son zamanlarda kızlar kişisel hayatlarıyla da çok ön plana çıktılar ve çok eleştirildiler. Mesela geçtiğimiz haftalarda NingNing canlı yayındayken kamerası aniden döndü ve duvar kenarına yığılmış onlarca alkol şişesi görüldü. Çok fazla alkolün bulunmasından dolayı da insanlar tepki gösterdi ve Ningning'in alkolik olduğunu söylediler. Sonra NingNing bir fan imza etkinliğinde bu konuyu açıkladı. Şişeleri iki yıldır topladığını, o kadar içkiyi kısa sürede tüketmenin zaten imkansız olduğunu söyledi. Benzer şekilde Giselle'in üstsüz fotoğrafları da büyük tartışma yarattı. Fotoğraflarda sırtındaki geçici dövmeleri göstermek istemişti ama paylaştığı bu pozlar fazla cesur bulunduğu için yorumlarda linç edilmişti. Ha bir de Ningning'in bu atom bombası şeklinde lambasından yediği linç var. Lambanın şekli Japonya'daki atom bombalarını anımsattığı için bazı Japon fanlar büyük tepki gösterdi. Ningning'i acımasızlıkla ve duyarsızlıkla suçladılar ve bu lambayı paylaşmasından dolayı bayağı eleştirdiler. Son zamanlarda yaşanan bir diğer olay da Karina'nın Japonya'daki bir ödül töreninde grubun adını yanlış söylemesinden kaynaklıydı. Sahnedeki teşekkür konuşmasında Aespa yerine yanlışlıkla Espo dedi ve grup üyeleri gülmekten konuşmaya devam edemedi. Bence çok tatlı ve çok doğal bir andı ama insanlar o anı bile tahammül edemedi ve ülkeyi temsil eden bir grubun bu kadar ciddiyetsiz davranması utanç verici dedi. Bir de tabii hepinizin bildiği W Korea etkinliği olayı var. Kızlar geçtiğimiz haftalarda W Korea'nın meme kanseri farkındalık etkinliğine katıldılar. Zaten etkinlikle ilgili tüm detayları bu videomda anlatmış ve eleştirmiştim. O yüzden buraları hızlıca geçiyorum. Karina ve Giselle'in bu etkinlik çıkışında sarhoş olduğu iddia edilmişti. Ayrıca Karina'nın kıyafeti o gece için fazla açık bulundu. Böylece W Korea etkinliğinden sonra en çok konuşulan ve en çok linç edilen isimlerden biri de aespa üyeleri oldu. Fakat kızların yediği tüm bu linçler biraz yatışıyor gibiyken S M Entertainment yeni bir duyuru yaptı. Aespa iki bin yirmi altı Grammy ödüllerinde en iyi yeni sanatçı kategorisi için başvuru yapmıştı. Bu haber ilk anda gururla karşılandı. Hayranlar sevindi ama çok geçmeden işler karıştı. Aespa'nın çıkışının üzerinden yaklaşık beş yıl geçmişti. Bu yüzden yeni sanatçı kategorisinden ödül alacak olmaları insanlara garip geldi. Bazı kullanıcılar açık açık alay etti ve altı yıllık grup hala yeni mi sayılıyor? O zaman B T S de tekrar başvursun dedi. İşte bu anlattıklarım ve nefret dalgası dediğim şey aslında aespa için son zamanlarda başlamadı. Grubun çıkış yaptığı günden beri adı sık sık skandallarla ve problemlerle anıldı. Mesela Savage şarkısı çıkmadan önce yayınlanan Karina'nın bu teaser fotoğrafı Japon illüstratör Hajime Sorayama'nın ünlü eserine çok benzetildi. Hatta insanlar S M neden kendi sanat ekibini geliştirmiyor? Her defasında başka birinden çalıyormuş gibi görünüyor yorumları yaptı. Kısa bir süre sonra başka benzerlikler de ortaya çıktı. Teaser maskelerinin İngiliz tasarımcı James Merry'nin maskelerine fazlasıyla benzediği söylendi. Bir görsel sanatçı aespa'nın yaratıcı ekibinin kendi eserlerinden bazı unsurları izin almadan kullandığını iddia etti. Hatta bazı sanatçılar S M'in bu iddiaları bastırmak için o kişileri işe aldığını bile öne sürdü. Tam her şey yatışmış gibiyken bu kez çok daha büyük bir kriz patladı. S M Savage albümünün kamera arkası videosunu YouTube'a yüklemişti. Ancak bu videoda Giselle Love Galore şarkısına geçen ırkçı bir ifadeyi dudak hareketleriyle tekrar ediyordu. Bu sahne sosyal medyada viral oldu. S M videoyu hemen kaldırdı ama artık çok geçti. Çünkü birçok kişi videoyu çoktan görmüştü. Birkaç gün sonra Giselle özür diledi ve şarkının o kısmını ağzımla tekrar ettiğim için gerçekten üzgünüm. Bunu kasıtlı yapmadım. Sadece o an şarkıya kendimi fazla kaptırmıştım dedi. Giselle olayı daha tam yatışmamışken bu sefer Karina'ya bazı iftiralar atıldı. İftira diyorum çünkü bu olayın gerçekliği asla kanıtlanamadı. Şöyle ki birileri bazı mesajları internete yükledi ve bu mesajların Karina'ya ait olduğunu söyledi. Bu mesajlarda Karina'nın B T S, EXO ve N C T gibi popüler gruplar hakkında aşağılayıcı ifadeler kullandığı iddia ediliyordu. B T S üyeleri için yakışıklı değiller, EXO için artık modası geçti, N C T içinse hiçbir şarkıları tutmuyor dediği yazıyordu. Bu olay sosyal medyada bayağı büyüdü ve birçok kişi Karina'ya tepki gösterdi. Bunun üzerine onu tanıyan eski sınıf arkadaşları ve öğretmenleri sosyal medyada ortaokulda bile hep nazikti, İnsanların onu böyle karalaması çok acı gibi yorumlar paylaşarak Karina'yı korudular. Ardından S M Entertainment resmi açıklama yaptı. Bu iddialar tamamen asılsızdır, paylaşan kişiler hakkında yasal işlem başlatılmıştır dedi. Fakat sadece bu kadar değil. Hatırlarsanız birkaç ay önce Karina seçim dönemlerinde siyah kırmızı bir mont giydiği ve açıklamaya kırmızı gül emojisi koyduğu için bayağı linç edilmişti. Güney Kore'de kırmızı renk muhafazakar siyasi partinin simgesiydi. Aslında bu yüzden bu kadar tepki görmüştü. Bu konuyu bu videomda zaten detaylıca anlattım. O yüzden çok detaya girmeyeceğim. Merak edenler izleyebilirler. Bana sorarsanız grubun bu kadar nefret almasının en büyük nedenlerinden biri de üyelerinin isimlerinin sürekli farklı idollerle anılması. Yani sürekli bir sevgili iddialarıyla karşı karşıyalar. Özellikle Winter'ın adı sık sık Jungkook ile anılıyor ve kızlar bu yüzden B T S fanlarından bayağı nefret yorumu alıyor. Öyle bir şey yok demeyin. Mesela Winter'ın son canlı yayınından birkaç kareyi sizinle paylaşıyorum. Şimdi bakın, kız normal bir canlı yayındayken bir anda yüzlerce nefret yorumu geldi ve Jungkook'u kullanmayı bırak gibi yorumlar yapıldı. Winter ilk başta bu şekilde yorumlar gelmesine bayağı afalladı ama sonra normal şekilde canlı yayına devam etti. Yani bilmiyorum, sadece birkaç söylenti yüzünden bu kadar nefret yorumu almayı bence kimse hak etmiyor diye düşünüyorum. Ama sonuç olarak baktığımızda aespa çıkış yaptığı günden beri tepki gören bir gruptu ve adı sık sık az önce anlattığım tarzda skandallara karışıyordu. Bazıları onların ellerinde olan nedenlerle, bazıları da sadece yalan iddialardan dolayı oluyor. Evet ama gün sonunda grubun büyük bir nefretle karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. He, sevenleri yok mu? Tabii ki var. Gerçekten birçok ödül alan, binlerce hayranı olan ve listeleri altı üst eden bir grup. Belki de bu kadar nefreti bu başarılarından dolayı alıyorlardır, bilemeyiz. Ama bilenler varsa yoruma yazsın, biz de öğrenelim. Bugünlük videomun sonuna geldik. Gelecek haftalarda anlatmamı istediğiniz herhangi bir konu varsa lütfen yorumlara yazın. En çok istenen konu hakkında bir video yapacağım. Bildiğiniz gibi her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat altı buçukta yeni video yayınlıyorum. Eğer beni takip ederseniz yeni videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Hepinize kocaman sarılıyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.